Attığınız tokada karşılık vermeyen kişiden sakının. O hem sizi affetmez hem de sizin kendinizi affetmenize olanak bırakmaz. BernardShaw. Düşmanlarınızı her zaman bağışlayın. Hiçbir şey canlarını bu kadar yakamaz. OscarWilde. Affetmek ve unutmak iyi insanların intikamıdır. Schiller. Zayıf insanlar intikam alır. Güçlü insanlar affeder. Akıllı insanlar boş verir. AlbertEinstein. Affetmek hep bir duygu gibi düşünülür. Aslında duyguların sona ermesi demektir. IrisMurdoch. Birini her konuda affettiğinizde onunla işiniz bitmiştir. TherapyForAVampire. Birini hiçbir zaman affetmeyeceğini anladığında ondan vazgeçersin. Birinden hiçbir zaman vazgeçemeyeceğini anladığındaysa onu affedersin. FridaKahlo.